Arden, ne buldun burada anneciğim?
Efendim? Burada bir tane araba garajı buldum.
Araba garajı buldun. Araba parkuru galiba bu, değil mi?
Araba parkuru buldum.
Evet. Peki bunun arabası nerede?
Nerede?
İşte burada.
Ayım mı ben?
Al bakalım. Dene bakalım nasıl çalışıyormuş bu.
Anne sen gitme demiştin piline.
Pili mi?
Ay gitme demiştin.
Gitme mi demiştim piline?
Anne bize bir gitme demiştin.
Evet.
Gitme demiştin.
Hadi bir çalıştır bakalım arabamızı.
Buradan de. Anne oradan değil.
Nasıl çalışacak? Göster bakalım.
Oradan anne ters koydum ben oradan öyle kırr diye yapıyorum.
Ters mi koydun? Hadi bir düz koy, göster bakalım bize.
Ne? Arkada.
Aa, gidiyor. Arkadaşlar bakın, arabamız yokuşlardan çıkıyor, köprülerden geçiyor, yollardan gidiyor.
Anne hepsi öyle.
Evet. Aa, takla attı burada.
Anne
Ters gidiyor Arden. Aa, takıldı. Araba ters gitti orada. Aa, bak parkurdan yoluna devam ediyor. Tekrar geliyor.
anne niye parkurdan oradan öyle parkur oradan öyle?
Evet, köprüden geçti. Tekrar düşecek buradan.
Aa, düştü.
Aa, düştü. Ters gidiyor araba Arden.
Ters gidiyor.
Ters gidiyor.
<laughs> Zaten ters gidiyor. Ben de. Bengen gibi yapayım mı?
Evet.
Tamam hadi ben.
Ay Arden bu bak bak yokuştan çıkıyor araba. Köprülerden geçti.
Tamam. Anne oradan öyle.
Tekrar düş.
Anne bir tane oradan deniyorum, oradan geçer mi ben?
Hadi bir dene bakalım.
Geçeceğim.
Hadi dene bakalım. Aa, parkurun dışında da mı gidiyor bu araba? Şimdi parkura tekrar koy. Tekrar parkura koy bence onu. Bize bir daha göster nasıl takla atıyor. Ay, parkurdan kaçıyor, kaçma araba. Sen onu parkurun dışında mı kullanmak istiyorsun?
Parkurun dışında.
Ama bu parkura koysan buradan böyle çıksa yokuşlardan.
Anne o parkura koyacağım.
Hadi koy bakalım.
Oradan bize gelir.
Hadi yerleştir oyun parkurunu onu. Bir kez daha takla atsın biz görelim. Anneciğim parkura parkura arkadaşların görsün. Parkurda nasıl gidiyor bu araba bak.
Anne oradan gidiyor, oradan öyle.
Yokuştan çıkıyor. Köprülerden geçiyor. Ve burada böyle düşüyor, ters dönüyor. Aa, düştü.
Anne araba buraya.
Ah, dönemedi, takıldı.
Anne takıldı.
Hop. Ah.
Sen yanlış yaptın.
Raydan çıkardım.
Anne sen yanlış yapıyorsun.
Sen doğrusunu yap o zaman.
<laughs> Niye beni böyle yapıyorsun?
<laughs> Ne yapmışım? Hadi geç bakalım. Geç oraya.
Böyle. Geç.
Göster bize bakalım. Doğrusunu sen göster. Ben yanlış yapıyorum. Sen doğrusunu göster.
İşte böyle yapman lazım.
Özür dilerim. O zaman sana iyi oyunlar. Arkadaşlarına söyle bakalım. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Unutmasınlar.
Bye bye.
Bye bye.